Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu <clears throat> boş olduğumuz zamanlarda izlemek için ufak bir video yapmak istedim. Hani bu kahve demleme yöntemleri arasında genelde hani benim de sevdiğim ve espresso seven insanların da sevebileceğine inandığım bir kahve demleme şekli Moka Pot. Bu normal espresso makinesinden tad olarak farklı, yani tad olarak birbirine yakındır ama aralarındaki farklar şudur. Espresso makinesinde bu kaynar suyu kahveye verirken ve kahveyle demlerken sekiz barlık bir basınçla beraber demler. Ama bunda ise sadece kaynar suyla beraber yapılacağı için içindeki basınç en fazla iki iki buçuk bar gibi bir seviyeye ulaşabiliyor. Ki zaten kahvenin de genel olarak öğütülme biçimine bakıldığı vakit espresso kaşıklarına konulduğu şekilde aynı şeydir. <clears throat> Aynı incelikte yapılmıştır. Hani evinde, evinde kendi değirmeni olan insanlar için iki ila iki nokta iki civarında bir bıçak ayarıyla yapabilirsiniz. Ve bu espressoyu çektiğimiz kahveyi kendi haznesine doldurdu, doldurduktan sonra espresso makinelerindeki fark, yani espresso makinelerinden farklı olarak templemeye gerek yok. Zaten kendi üzerine oturtturduğu vakit o kendi baskısını verebiliyor. Ondan sonra gelelim alete. Bu üç kaplık bir moka pot. İçine taze suyu doldururken şu aradaki valfe kadar doldurmamız yetiyor suyumuzu. Ondan sonra nazik bir şekilde suyumuzu dolduruyoruz. Hop. Yeter sanırım. Şu şekilde görül-, görüleceği üzere. Ondan sonra üzerine kahvemizi koyuyoruz. Düzgün bir şekilde kapatıyoruz. Çevirip ortalama işte iki buçuk üç dakika gibi bir süreçte oluyor ve iyicene kapatalım. Yani düdüklü tencerelerdeki mantık aynı. Tamam. Ateşimizin üzerine de koyalım. Çalışma prensiplerinde bu alttan devamlı ısıyı alan su basınçla beraber yukarıya çıkmakta. Şurada gördüğümüz yerden kahvemiz birazdan çıkmaya başlar. İyice ısındıktan sonra. Şimdi kapatıyorum.
Ki normalde yapım teknikleri bende hep şey uyandırmıştır. Bu eski western filmlerdeki kahve yapan kovboyları anımsattığı için hani seremoni kısmı seremoni kısmında biraz hoşuma gidiyor hazırlaması. Ama ve lezzet olarak da biraz sert bir kahve. E, hani dediğim gibi hani kişilerin damak zevkine göre farklılıklar oluyor. Yani kimisi sevmeyebilir ki meraklısı da bayağı var. Kahve çekirdeği olarak da Kolombiya Medellin yapıyorum bugün. Onun da sebebi hani biraz daha çikolata ve karamel notalarının yüksek olması. Müsaadenizle.
Şimdi dediğim gibi şu şekilde kahve piş-, yavaştan yukarı doğru çıkmaya başlıyor. Yavaştan kremasını da veriyor. Hop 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 hop. Kapatalım ki etrafa çok fazla sıçratmasın. Evet, fokurtular iyice azaldığı vakit ateşi kısabiliriz. Oldu. Tada. Ufak bir dipnot. Soğuduğu anda temizlemeye özen gösterin.